Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere diş ipi kullanımı ile ilgili bazı önemli hususlardan bahsedeceğim. Videonun başlığı diş ipi kullanımının zararlarıydı. Tabii dikkat çekici bir başlık. Bunu biraz açmak istiyorum, biraz detaylandırmak istiyorum. Yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Şimdi komple ağız bakımı denilen bir kavram vardır. Bir diş hekimi gözüyle ağız ve diş sağlığına bakıldığında diş eti sağlığını, diş sağlığını sürdürmenin yolları açık ve nettir aslında. Diş fırçalayacağız, florlu diş macunu kullanacağız, diş ipi kullanacağız ve mutlaka ve mutlaka gargara yapacağız. E, gargaranın içinde de etil alkol e, olmasını istiyoruz. E, bu aşamalardan herhangi birisinde aksama olursa bilin ki e, diş sağlığınızda, diş eti sağlığınızda e, bir miktar bozulma olması kaçınılmazdır. E, diş hekimi gözüyle ağız sağlığı bu dört aşamadan oluşur. Bir tanesi eksikse e, hekim gözüyle ağız ve diş sağlığı eksik demektir. E, öncelikle bunun öneminden e, bahsetmek istiyorum. Şimdi videonun konusuna dönelim. Diş ipi kullanımının zararları demiştik. E, tabii ki normal şartlarda böyle bir şey yok. Diş ipini e, eğer doğru kullanırsanız, e, kullanırken e, dikkatli kullanırsanız herhangi bir zararı tabii ki olmaz. E, faydası oldukça büyüktür ve önemlidir. Çünkü diş fırçası ve macun dişlerin üzerinde biriken artıkların maksimum maksimum yüzde altmış yetmiş kadarını uzaklaştırabilir. Kalan yüzde otuzluk kısmını diş ipi ve gargarayla uzaklaştırabiliyoruz. Yani diş ipi kullanmıyorsanız, gargara kullanmıyorsanız bakteri plağının yüzde otuzu ağzınızda hala mevcut demektir ve bu da diş çürükleri ve diş eti iltihapları oluşturabilir. Gelelim diş ipi kullanımının hatalı olduğunda ne gibi zararlar verebileceğine. Şimdi diş ipini eğer rastgele kullanırsanız, iki dişinizin arasından geçirirken, o iki dişinizin birbirine temas ettiği noktadan geçirirken hassas olmazsanız, dikkat etmezseniz ve böyle pat diye diş etinize oturursa diş ipi ve Ara yüzeyleri temizlerken böyle nazik, hassas hareketlerle yapmayıp hızlı hızlı diş etinizi acıtır biçimde diş ipini kullanacak olursanız bu faydadan çok size zarar verecektir. Bir süre sonra diş etlerinizde travma yarattığınızı ve bu travmanın etkisiyle diş eti dokunuzun yavaş yavaş çekilmeye başladığını görebilirsiniz. İşte diş ipi kullanımının zararı bu noktadadır. Yani özetle diş ipi kullanmak zararlı değildir, faydalıdır, çok çok da önemlidir. Bütün diş hekimleri kullanır ve önerir bütün hastalarına. Ancak diş ipi kullanırken dikkatli olmazsanız diş etinizde travma yaratma riskiniz vardır. Diş etinizi zedeleme, diş etinizi kanatma riskiniz vardır ve bu da belki bir kere olduğunda, birkaç kere olduğunda e, çok önemli değildir. Ama sürekli hatalı ve travmatik kullanırsanız diş ipinizi, o zaman diş etinize zarar verirsiniz ve diş eti dokunuzun, diş eti örtünüzün çekilmesine neden olabilirsiniz. Bu nedenle diş ipi kullanmaya başlayacağınız zaman mutlaka ve mutlaka diş ipini nasıl doğru kullanacağınızı, nasıl etkili kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Bunun için e, diş hekiminize mutlaka danışın, sorun. Nasıl kullanılması gerektiğini size anlatmasını talep edin. E, ya da YouTube'da e, çok güzel videolar var bu konuyla ilgili. YouTube'daki videolardan ve internetteki yazılardan, eğer İngilizce biliyorsanız yabancı kaynaklardan, yabancı sağlık sitelerinden e, bu diş ipi kullanımının detaylarını öğrenip e, o şekilde kullanmaya başlayın. E, burada bir husustan daha bahsedeceğim. Piyasada bir diş ipi markası var e, ve e, bütün markaların bu özelliği yok. E, ama bir diş ipi, diş fırçası, diş macunu markasının e, başlangıç yani beginner seviyesi e, diş ipleri var ve e, o başlangıç seviye diş ipi e, diş etinize çok fazla zarar vermiyor. Yani hatalı kullansanız da diş ipinize, pardon diş etinize zarar verme riskiniz oldukça düşük. Yani başlangıç seviye diş ipleriyle başlayıp onda tecrübe kazanıp pratik kazandıkça daha ileri seviye diş ipi kullanımına geçebilirsiniz. Yani e, piyasada bu markanın iki tane diş ipi var. Birisi yeni başlayanlar için, birisi de diş ipi kullanımını öğrenmiş olan tecrübeli kullanıcılar için e, öneriliyor. Eğer e, endişe ederseniz, diş etinize zarar vermek konusunda endişeleriniz olursa, acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, acaba öğrenebildim mi, Böyle endişeleriniz varsa bu markanın başlangıç seviye diş ipini alıp onunla e, pratik yapıp onu kullanıp belki bir üç ay kadar onu kullanıp iyice öğrendikten sonra e, esas diş iplerine e, geçebilirsiniz. Evet, bugünün e, konusu e, diş ipi, ipinin hatalı kullanılırsa e, verebileceği zararlarla ilgiliydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişi, dişlerinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.